Efendim, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç açıklamalarda bulunuyor. Dinliyoruz.
En uzun süren e, yürütmesi olarak tarihe geçmiş oldu. Dolayısıyla bir istikrar sistemidir Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi. Yine Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi halkın doğrudan doğruya yürütmeyi belirlediği, e, Cumhuriyeti güçlendiren, Cumhuriyet rejimine ve demokrasiye en uygun ve e, halkın hem yasamayı hem yürütmeyi aynı anda doğrudan doğruya belirlediği millet iradesinin yürütmeye yansıttığı yegane bir sistem. Ve bu sistemden geriye dönüşün olmadığını çeşitli defalarda Sayın Cumhurbaşkanımız da ifade ettiler. Özellikle ilk uygulamasından sonra ortaya çıkan bir takım e, eleştiriler e, söz konusu oldu. Gerek e, anayasamızdaki e, yasama süreciyle ilgili, e, gerekse e, yürütmeyle ilgili yeni ihtiyaçlar durumunda e, yeni e, değişikliklerin oturulup konuşularak, e, bu çerçevede değerlendirilerek e, bu sistemde de eğer e, revizyon ya da reform ihtiyacı varsa zaten bundan kaçınılamayacağını ve sürekli e, bir gelişim, değişim ve reform ihtiyacını e, kapsayan düzenlemelerle gerek yargı reformu strateji belgesi gerek yeni anayasa değişiklikleriyle hep yirmi bir yıldan bu yana milletimizin huzurunda olduk. Sayın Cumhurbaşkanımızın da özellikle eleştiriler karşısında ifade ettiği elli artı bir meselesi de oturulup elbette ki bu düşünce önemli bir düşünce. Bu konuda e, takdir tabii ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nindir. E, yeni anayasa hedefi doğrultusunda bunların hepsi konuşulup tartışılabilir ve e, mecliste tabii ki bunlar bir mutabakat çerçevesinde olabilecek hususlar. Bu mutabakat sağlandığında tabii ki önemli olan Türkiye'yi demokratik, sivil, kuşatıcı yeni bir anayasaya kavuşturmak. Bu yeni anayasa e, yazılırken tüm partilerimiz milletimize olan bu borcumuzu yerine getirirken anayasamızın değiştirilemez olan maddelerinden e, sonraki diğer maddeleriyle ilgili hepsi oturulup tartışılıp konuşulup e, kararlaştırılabilecek ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ve sonrasında da milletimizin takdiriyle gerçekleşebilecek hususlardır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.